Benim arkadaşım bu tuzu yedikten sonra gece tansiyonu çıkıp acile gitti. Daha yeni üç gün önce.
Evleneceği kişiyi gece rüyasında görmek isteyen bol bol tuz yedi ama yüksek tansiyon yüzünden hastanelik oldu.
Ben gerçekten hiç tanımadığım halde onu yedim, gerçekten eşimi rüyamda gördüm. Yani.
İşte çoğu kişi de Hıdrellez akşamı aynı şeyi umdu. Rivayet şu: Hıdrellez gecesi bol tuz yiyip yatarsanız rüyanızda evleneceğiniz kişiyi görüyorsunuz. İşte rüyasında evleneceği kişiyi görmek isteyenler de bu ritüeli uyguladı. Ancak çoğu kişi acillik oldu.
Ölen de oldu, tansiyon yükselen de oldu, şahit olduğumuz şeyler var yani. Ama yapılıyor, adettir. Ben mesela inanıyorum öyle şeyler çünkü kendim de şahit olduğum için.
Şizotipal dediğimiz kişilik özellikleri olan kişilerde böyle e, bu ritüellere daha çok bağlanma, inanma ve uygulama durumu oluyor.
Kimi de kısmeti açılsın diye nişan kurdelesi bile yutuyor.
Toplum tarafından da normal olarak görülen, normalleştirilmiş ama aslında bilimsel hiçbir kanıtı olmayan şartlanma, e, kendini garantiye alma ve inanma.
İnsanlarımız her gördüğünü yapmaya meyilli. Biz de o kurdeleden yutmuşuzdur gençliğimizde.
Sağlığı tehdit eden o ritüeller bunlarla da sınırlı değil. Hamile kalamayan çoğu kadın da evlat sahibi olabilmek için çeşitli ritüellere başvuruyor. Bunlar bilimden uzak ve dahası sağlığı tehdit ediyor.
Deve eti yersek işte çocuk sahibi olabiliriz gibi.
Baştan her şey gelebilir yani.
Uzmanlar özellikle de sağlığa zarar verebilecek o ritüellere karşı uyarıyor.
Bunu artık hani normalleştirmek yerine aslında bunu e, sınırlamak gerekiyor.